Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çantalı bir C B R beş yüzü görüyor olmak gözlerinizi kanatmış olabilir ama konumuz bu değil. Konumuz iki yıl boyunca kuryelik yaparken kullanılmış K Knmaster K N altı bin yüz İntercom bugüne kadar bizlere bir sorun açtı mı ya da halen daha memnun muyuz? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi girişi de çok fazla uzatmayalım. Cihazın sesini bir dinleyelim. Ondan sonra motorun üstüne geçip sohbete muhabbete devam edelim. Şu an telefonumdan intercom'a bağlandım. Şöyle yaklaşıyorum. Sesini duyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mikrofon kaskımın içinde ama bence gayet net duyuluyordur. Yani intercom'un çalışmasında sesinde bir problem yok. Şimdi bunu da sizlere gösterdiğime göre motorun üstüne geçebilirim.
A few moments later.
Dostlar, motorun üstünden herkese tekrardan selamlar. Dedim şehir içinde sizlerin canını sıkmayayım. Ana yola çıkayım ve güzel bir yere geleyim. Şu an sağımda görmüş olduğunuz yer Sapanca Gölü. Zaten tabeladan da görünüyordur. Bu arada Ağustos'un şu an ya altısı ya da yedisi. Hava inanılmaz sıcak. Arada böyle harfleri yutabilirim, cümle kurmakta zorlanabilirim. Çünkü motosiklet kullanan arkadaşlarımız özellikle bu havada kullanıyorsalar benim ne demek istediğimi çok iyi anlarlar. Abi şu an ekipmanların içerisinde pişiyorum ama yapacak bir şey yok. Hani bunu da söylememin sebebi şuydu. Hava her ne kadar sıcak olursa olsun ekipmanlarınızı giymemezlik yapmayın. Bunu da böyle videonun başında kamu spotu olarak sizlere söylemiş olayım. Şimdi ben neden böyle bir video çekiyorum ondan sizlere bahsedeyim. Ürün tanıtım videolarında ister istemez insanların aklına şu gelebiliyor. Ya bu YouTuber, bu influencer bu ürünü tanıtıyor, anlatıyor ama acaba kendisi kullanıyor mu? Yoksa para kazanmak adına yalandan ürünü bizlere güzelliyor olabilir mi? Şeklinde insanların aklında soru işareti olabiliyor. Hani zaten beni tanıyorsanız benim böyle işlerle alakamın olmadığını bilirsiniz. Ben bir ürünü sizlere anlatıyorsam gerçekten o ürünü kullanıyorumdur ve memnunumdur. Ve zaten bu videomuzun amacı da bu gerçeği sizlere göstermek. Ama siz sormadan ben söyleyeyim. Burada K N Master'ın ürünlerini veya stickerlarını görebilirsiniz. Arkadaşlar K N Master benim sponsorum. Yalnız K N Master bana sen çık da bu intercom'u iki yıldır kullandığın insanlara anlat demedi. Ben tamamıyla şu an kendi inisiyatifimle çıktım ve bu videoyu çekiyorum. Dostlar, videonun başında görmüş olduğunuz intercom'u iki bin yirmi üçün Ağustos ayında kardeşime satın aldık. Hani bakın buraları detaylı bir şekilde anlatıyorum ki bu videonun gerçekten reklamdan ziyade iki yıl boyunca ürünü kullanmış bir insanın gerçek objektif yorumları olarak görmenizi istiyorum. O yüzden detaylı bir şekilde bahsettim. Şimdi şöyle yapalım. Bu intercom'u dediğim gibi kardeşim iki yıl boyunca kullanmış olduğundan dolayı onun düşüncelerini bir dinleyelim. Ondan sonra yine sohbete muhabbete devam edelim. Arkadaşlar şimdi Cem'le birlikteyiz. Kendisi kaskı ve motoruyla karşımızda. Şimdi soralım. Cem, iki senedir bu intercom'u kullanıyorsun. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşadın mı?
Yok, herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşamadım daha.
Peki günde ortalama ne kadar kullanıyorsun?
dokuz on saat arası değişiyor. Bazen on iki saatlere kadar artıyor ama genelde on saat.
Ortalamasını on saat mi diyelim o zaman?
Evet, ortalamasına on saat diyelim.
Ve şimdi bu iki yıllık süre boyunca arkadaşlar, bu arada biz bunun saat ortalamasını az önce yaptık. Ortalama yedi bin saat boyunca sen bu interkomu kullanmışsın. Peki şunu soracağım. Herhangi bir şekilde kablosunda bir deformasyon, bozulma vesaire oldu mu?
Yok, olmadı. İstersen gösterebilirim. Şöyle.
Şimdi onu özellikle sordum. Arkadaşlar bu interkomun özellikle kulaklığının bozulma konusunda montajını yanlış yaptığınızdan dolayı bu tür sıkıntıları yaşayabiliyorsunuz. Ama doğru bir şekilde montajlarsanız bakın adam iki yıldır kullanıyor. Herhangi bir sıkıntı da yaşamamış. Peki modelimiz altı bin yüz olduğundan dolayı şunu da sorayım. Çarkından yana bir sıkıntı yaşadın mı?
Çarkıyla alakalı bir sorun yaşamadım. Canavar gibi hala çeviriyorum. Bir sıkıntı yaşamadım hala.
Bunu da sormamın sebebi şuydu. Şimdi arkadaşlar az önce de söylemiş olduğumuz gibi Cem günde on saat bu motorla kuryelik yapıyor. Yani günde orayı kaç kere çevirdiğini siz tahmin edin. Peki Cem, bir diğer sorum, kulaklıklarla alakalı bir sıkıntı yaşadın mı? Herhangi bir şekilde seste bozulma, cızırtı vesaire var mı?
Kutudan çıkan kulaklığı kullanıyorum halen daha. Bir sıkıntı yaşamadım.
Şimdi Cem, deminden beri ben sana soruyorum, sen hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadığından bahsediyorsun. İnsanlar bu videoyu özellikle hani reklam amaçlı çektiğimizde düşünebilir ama arkadaşlar ben zaten videonun içerisinde de sizlere bahsettim ya da bahsedeceğim. Biz bu interkomu reklam amacıyla K N Master'dan almadık. Paramızla satın aldık ve bu iki yıllık kullanımın sonunda altı bin yüz ne kadar dayanıklı bunları sizlere göstermek için böyle bir videoyu hazırlıyoruz. Şimdi konuya biraz da şöyle devam etmek istiyorum. Arkadaşlar bu altı bin yüzü Cem iki senedir kullanıyor ama biliyorsunuz ki yakın zamanda altı bin yüzün Pro modeli geldi. Onu da Cem'in kullanmış olduğu kaska taktık, şöyle gösterelim. Peki bundan memnun musun? Bundan yana bir sıkıntın var mı?
Bundan da memnunum abi. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ses kalitesini daha çok arttırdıkları için yüzde yüzde bile kullanamıyorum.
Cem, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? altı bin yüzü insanlara tavsiye eder misin?
Tavsiye ederim. Yine bugün bozulsa yine gidip alacağım interkomlardan bir tanesidir yani.
Görmüş olduğunuz gibi iki senede ortalama yedi bin saat kullanımla interkom hala canavar gibi görevini yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar Cem'i dinlediniz. Adam kendi iki yıl boyunca bu interkomu kullandı. Ve şöyle söyleyeyim, iki yıl boyunca bu interkom yağmurda gördü, karda gördü, çok fazla güneşte sıcağa da maruz kaldı. Bütün bunlara rağmen bize sıkıntı çıkarmadı ve adam halen daha kullanmaya devam ediyor. Velhasıl buradan çıkaracağımız sonuç arkadaşlar, interkomu düzgün bir şekilde montajlarsanız kolay kolay sıkıntı yaşamazsınız. Yalnız tabii ki de şöyle de bir gerçek var. Hiçbir ürün hiçbir zaman sizlere sıkıntı çıkarmayacak diye bir garanti de yok. Burada önemli olan nedir? Biz interkomun montajını düzgün bir şekilde yapalım. Bir sıkıntı çıktığı zaman da zaten iki yıl garantili. Firma da ürünlerinin arkasında duruyor. Ha tabii ben şunu da şahit oldum. Adam kullanım hatası sonucunda interkomun kulaklığının kablosuna zarar vermiş ve istiyor ki bunu garanti karşılasın. Siz kabloyu ezdiyseniz ve seste bir sıkıntı olduysa burada acaba hatayı nerede aramak lazım? Hazır bu videoyu çekiyorken şundan da bahsedeyim. Ya ben senin bu tanıttığın interkomu aldım. altmıştan yetmişten sonra ses duyamıyorum.
Dostlar, ben bu konu hakkında video yaptım. İnterkomu doğru bir şekilde kaskınıza nasıl bağlayabilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz diye detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi bak şöyle düşünün. Sen kaskını kafana taktın, altmışa yetmişe gidene kadar yani motorun üstünde sesi düzgün bir şekilde alıyorsun. Süretin arttıkça eğer ki sana gelen ses azalıyorsa abi bunda interkomun ne kabahati var? Ve hani interkomunuz ne marka olursa olsun sizin kullanmış olduğunuz kask içerisine çok fazla rüzgar alıyorsa ya da siz interkomun o kulaklıklarını kaskınıza doğru bir şekilde yerleştiremediyseniz veya yerleştirdiğinizi düşünüyorsanız. Çünkü bakın şöyle bir hata yapıyorsunuz. Kaskın içinde interkomun kulaklıkları için yuvalar var. Oraya koydum, kafama taktım ve ben altmışı yetmişi sekseni geçtikten sonra sesi duyamıyorum. Ya abicim sen bir kontrol ettin mi? O kulaklıklarla senin kulağının arasında boşluk kalmış mı? Eğer ki boşluk kalıyorsa sen hızlandıktan sonra araya rüzgar girer ve o rüzgardan dolayı interkomdan gelen sesi düzgün bir şekilde alamazsın. Ya bakın adamlar interkomların kutusunun içerisine bununla alakalı bir uyarı kağıdı koydu. Hem de bunu direkt böyle kutuyu açar açmaz görüyorsunuz. Orada böyle madde madde yazdılar. E şimdi insanlar bu kağıdı okumuyor. Benim yapmış olduğum videoyu da izlememişler. Mantık da yürütmüyorlar. Ondan sonra işte altmışa yetmişe kadar ses var. Ondan sonra ses yok. Acaba bir düşün bakalım niye yok? Neyse, konunun bu kısmını da çok fazla uzatmayalım. Doğru bir şekilde interkomun montajını yaparsanız hem sesten yana şikayetiniz olmaz hem de kısa vadede interkomunuzun kablosu zarar görmez. Bu arada otobana giriyorum çünkü normal yoldan devam edersem birazdan sıcakta kalmış dondurma gibi erimeye başlayacağım. Abi bu nasıl bir sıcaktır ya? Ya tamam, mevsim normalleri anlıyorum ama ben bu iki bin yirmi beşin yazından hiç memnun kalmadım. Abi hava inanılmaz sıcak. Velhasıl uzun lafın kısası videomuzun ufak ufak sonuna gelelim. Şundan da bahsedeyim. Ben K N Master'la çalışmaya başlamadan önce de interkomlarını kullanıyordum. K N bin diye bir tane model vardı. Onunla başladım. Daha sonrasında da K N dört bin ile devam ettim. Şu anda da kameralı modeli olan bin altı yüz C'yi kullanıyorum ve bundan da gayet memnunum. O zaman ne yapıyoruz? Ufak ufak videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar açıklamalar kısmına altı bin yüzün linkini bıraktım. Oraya tıkladığınızda doğrudan Kaan Elektronik'in web sitesine gideceksiniz. Bu arada bütün ürünlerde geçerli olmakla beraber ProSofi on kodumuzu kullanmayı unutmayın. İstediğiniz ürünleri sepete ekledikten sonra indirim kodu kısmına ProSofi on yazdığınızda yüzde on indirim alıyorsunuz. Bundan da haberiniz olsun diyorum ve videomun sonuna geliyorum. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı vesaire unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Haydi eyvallah.